Arkadaşlar merhaba. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar derler ya hani. Ama görüyoruz ki günümüzde bu mumun hiç ama hiç söndüğü yok. Peki gerçekten yalan söyleyenlerin mumu ne zamana kadar yanar? Yani yalan söyleyen kişileri bekleyen o kötü akıbet nedir? Bu videoda inşallah bunları sizler için açıklayacağız. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar derler. Peki neden? Yahu ne zorunuz vardı adamı kovuyorsunuz? Ne yaptı yani? Ama şöyle bir düşündüğümde diyorum ki demek ki bir hatası var ki adamı kovuyorlar. Yani aslında baktığımızda belki adamın bir suçu olabilir aslında bu kovulma işinde. Nasıl mı? Şöyle düşünelim. Senin üzerine haktır ki her söylediğin doğru olsun. Ama her doğruyu demek doğru değildir der Bediüzzaman. Aslında mantıklı ve haklı da değil mi? Şu mısraları hatırlarsınız dostlar. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağulu aşı, yağ ile bal edebi söz. Yani sen istediğin kadar doğru konuşuyorum, ben doğruları söylüyorum deyip dur. Yerine, zamanına, söylediğin kişiye ve ne gibi bir durumda söylediğine göre demek ki pozitif veya negatif olarak söylediğin sözün etkisi olabiliyor karşıdaki insanlara.
Bende yalan yok, hilaf da yok.
Cenab-ı Allah iki kulak bir ağız vermiştir kardeşim insana. Ta ki iki dinleyip bir konuşsun diye deyim yerindeyse. İşte biz buna diyoruz ki hikmetle hareket etmek ve abes iş yapmamak, abes konuşmamak diyoruz. Yani konuşacağın şeyi önce bir konuşacağın kişiye göre ne için, ne makamda söyleyeceğine göre bak, ona göre düşün ve o şekilde söyle. Ama asla ve asla yalan söyleme.
İnan et eşime yerde ben hiç götürmemişim. Şimdi yalan yok.
Çünkü bir Müslüman hata yapabilir. Yanlışlıkla veya unutarak bir günaha da düşebilir. Farkına varmadan bir mümin kardeşinin kalbini kırmış olabilir. Ama pişman olur, helallik diler, af diler. Ama bir Müslümanın yalan söyleyememesi gerekir. Bediüzzaman Hazretleri'nin şöyle güzel bir ifadesi vardır ki şöyle der. Kizb yani yalan ve sıdkın ortasında hadsiz bir mesafe var. Şark ve garp kadar birbirinden uzak olmak lazım geliyor. Yani nar ve nur gibi birbirine girmemek lazım. Hatırlarsınız ki Müseylime-i Kezzab'ı esfel-i safiliğine düşüren ve aleme maskara eden onun kizbi yalancılığı olduğu gibi Muhammedül Emin Aleyhisselatü Vesselam'ı da âlâ-i illiğine çıkaran sıdıktır ve doğruluktur. Ama artık öyle bir devirde yaşıyoruz ki sözlerimizin yalan barınağı haline geldiğinin farkında bile değiliz dostlar. Muhataplarımızla aramızdaki konuşmalarımıza bir bakacak olsak kurduğumuz cümleler hep birbirini geçiştirme, söz verip yerine getirmeme ve bunun gibi manaları ifade eden cümlelerle tıka basa dolmuş durumda. Hatta hani deriz ya inşallah deyip hani ki dua edip Allah'ın izni ve iradesiyle inşallah istediğimiz şeyin her neyse gerçekleşmesi için inşallah diyerek Allah'ın yardım ve inayetini dileriz ya ki bu manaya gelir inşallah cümlesi. Bu cümleyi dahi artık dua olmaktan çıkarıp geçiştirme, savsaklama aracı haline getirmişiz.
Söz vermek de aynı. Her ne kadar bir kimse yerine getirmek niyetiyle verdiği sözü hani tutamazsa günahkar olmaz dinimizce. Tamam ama sen başından beri söz, vallahi söz, bunu yapacağım diye üstüne bir de yemin mahiyetinde ortaya bir şey atıp başından beri sen eğer bunu yapmayacağını biliyor idiysen ve muhatabını geçiştirerek de bu şekilde sana taklaya getiririm sanıyorsan karşıdakini taklaya getirmiş değil, kendini oltaya getirmiş oluyorsun böyle yapmakla kardeşim. Kimin oltasına peki? <laughs> Şeytan seni kancasına, iğnesine takmış, bir güzel yakalamış da sen farkında bile değilsin kardeşim. Kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem bakın ne söylüyor. Münafığın alameti üçtür. Konuştuğu zaman yalan söyler, vaat ettiğinde vaadinden döner, kendisine bir şey emanet edildiğinde emanete hıyanet eder der. Kimseyi kafirlikle, münafıklıkla falan suçladığımız yok. Öyle bir hakkımız da yok. Yalan söyleyen münafıktır da demiyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de bunu az evvelki aktardığımız hadis-i şerifte açıkça bunu kastetmediği ve söylemediği açık. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz burada bizlere münafığın alametlerini sayarken bizler de madem ki elhamdülillah Müslümanız, o zaman Müslüman olmak demek münafıktan farkımızı ortaya koymak demek dostlar. Hani düşünün ki nasıl namaz kılmayan kafir olmaz. Yani kafir diyemeyiz ama kafir de namaz kılmaz. Öyleyse yani alnımızı secdeye koyarak farkımızı ortaya koymamız gerekiyorsa yani mantıken ve dinen, aynen öyle de yalan söyleyen münafık olmaz. Ama münafık da yalan söyler. Yani onun en bariz özelliklerinden birisidir bu yalan. Diliyle, haliyle ve yaşayışıyla tam bir yalan abidesidir desek münafık için herhalde abartmış olmayız. Onlar dıştan başka görünür, hakikatinde ise başkadır, bambaşkadır. İşte Müslüman da kendisini Allah korusun münafık kimselerle aynı kefeye koymaya götürebilecek olan bu yalandan, akrepten ve yılandan çekindiği gibi çekinmesi lazım. Ki bir farkı olsun değil mi yani dostlar? Şüphesiz bu dünya bir mezradır. Mahşer ise bir beyderdir, harmandır. Bir tane sıdk yani doğruluk bir harman yalanları yakar. Ve nasıl ki bir harmanda hani başaklar dövülür, tasfiye neticesinde semereler, meyveler iddihar edilir ya hani bilirsiniz. İşte haşir meydanı da bir harmandır. Aman dikkat et ki kardeşim bir tane yalan tutuşturmasın tüm salih amellerini. O yıllarca biriktirdiğin. Sonra harman vakti gelip taneleri başaklarına ayıracağım diye beklerken elinde ne var ne yok yanar kül olur ve sen de har vurup harman savurmuş olursun da iş işten geçmiş olur Allah korusun. İyisi mi yalanla kendini de amelini de kardeşini de kandırma kardeşim. Allah'a emanet olun. Hadi eyvallah.